Bugün sizlerle benim de en çok farm yapmaktan keyif aldığım ve en eğlenceli slot olarak gördüğüm Delos Hobgoblin'deyiz. Çarımızın leveli seksen iki, üzerimizde bir milyon yüz yetmiş k para var. Yavaştan başlayalım yine. Bildiğiniz gibi burada boost drop'u var. Çöp atıyor, iyi kötü. Bu farm videosunda farklı olarak, bu videoda farklı olarak son kısımda boostların farma başladığım andan itibaren hangi dakikalarda düştüğünü sizlerle paylaşacağım. Umarım drop'u bol bir farm olur. Bakalım hep birlikte göreceğiz. Hadi bakalım devam edelim şimdi. Videomuz hızlansın.
Evet, farmımızın sonuna geldik. Üzerimizde biriken üç beş parça çöpümüzü satıyoruz. beş tane bus, yirmi dört tane de Abyss Gem aldım. Şimdi buradaki çıkan tabloda farma başladıktan tam iki dakika sonra ilk bus'u aldık. Bir sonraki bus ondan kırk dokuz dakika sonra, ondan bir sonraki bus on altı dakika sonra geldi. Üçüncü bus'tan sonra dördüncü bus'u atlamak çok kolaydı ve çok şaşırtıcı bir şekilde tamı tamına iki dakika sonra bus geldi tekrardan. Dördüncü bus'umuzu almış olduk. Beşinci bus'umuz da ondan tamı tamına yirmi dokuz dakika sonra geldi ve ilk bir saat kırk dakika içerisinde beş tane bus aldık. Toplamda üç saat slotta kaldım. Geri kalan bir saat yirmi dakikada hiç bus alamadım. Ondan sadece Abyss Gem aldım. Şimdi bunları satmak için de tam parayı gösterebilmek adına ikinci server'a geldim. İkinci serverda en pahalıya alan arkadaşımıza busları verdikten sonra Abyss Gem'leri de sattım. Toplamda yirmi M para kasmış oldum.
Başlangıçta üzerimde zaten bir milyon yüz yetmiş k para vardı. Toplamda on dokuz M kastım diyebilirim üç saat içerisinde. Tabii ki bu ilk bir saat kırk dakikada beş bustan sonra hiç bus atmamasının da etkisi var. Hani sonraki ikinci ve üçüncü saatte de ikişer üçer tane bus almış olsaydım karım çok daha fazla olacaktı. Ama yine de bence güzel bir farm olduğunu düşünüyorum. Zaten buralar sürekli dolu biliyorsunuz. Hobgoblin güzel bir yer. Bu videomuz da böyleydi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.